Merhabalar sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Haziran ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Evet, Haziran ayında on Haziran'da İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması, çok güçlü bir tutulma yaşayacağız ve aslında Haziran ayının gündeminde de bu olacak. yirmi dört Haziran'da ise Oğlak Burcu'nda bir e, dolunay yaşanacak. E, bu dolunayda yine on Haziran'da aslında gündeme gelmiş, başlamış e, bazı ilişkiler, konular veya düşünceler diyelim ortaya çıkacak. Somut olarak belirgin bir şekilde gündemimize geleceği süreç olacak ki e, bilhassa İkizler Burcu'ndaki tutulma on Haziran civarı dokuzuncu ev alanınızda gerçekleşecek. E, yönetici gezegeniniz Venüs iki Haziran'da e, Yengeç Burcu'na geçecek. Bu mesleki anlamda, kariyer anlamda sizin için iyi bir gelişme. Tutulma dokuzuncu evinizde uzun seyahatler, yolculuklar, eğitimle ilgili konular, e, kültürel konular, ticari anlaşmalar e, ve ne olabilir? Mesela hukuki süreçleri olanlar için de bu tutulmayla birlikte e, bazı konular e, böyle şaşırtıcı şekilde hızlı e, bir şekilde gündeminize gelebilir. Yani dokuzuncu ev dinamikleriniz çok yoğun. İletişim, işte bazı eğitimle ilgili konular, yine dediğim gibi bazı ticari anlaşmalar veya mevcut anlaşmaları ya da mevcut mesela seyahat planlarını diyelim değişime gidebileceğini söyleyebilirim on Haziran civarında ve bunlarla ilgili daha somut sonuçları e, ne zaman gerçekleşir derseniz yirmi dört Haziran'daki e, Oğlak Burcu'ndaki e, Dolunay'la birlikte daha belirgin olacak. Bu da dördüncü ev alanınızda oluyor. Yani Haziran ikinci alanından, ikinci yarısından sonra dördüncü ev konularınız aktif. Ee, yaşadığınız yer, belki bir taşınma, belki e, evle ilgili veya ailenizi ilgilendiren konularda bir yeni durum söz konusu olabilir. Evet, Mars on bir Haziran'da Aslan Burcu'na geçecek sevgili teraziler. E, on birinci ev alanınıza geçiyor. Demek ki Haziran'ın on birinden itibaren sosyal çevre ilişkileriniz biraz daha öne çıkabilir. Orada daha aktif, daha kararlı, daha hareketli ya da daha popüler e, olabilirsiniz. Güneş zaten yirmi bir Haziran'a kadar yine dokuzuncu ev konularınızı parlatacak. Evet, yılın en güzel açısı üç Haziran'da Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir şanslı açı meydana gelecek. E, tabii ki yönetici gezegeninizin Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçişi kariyer evinizden, e, hayatınızın en önemli noktasından geçerken Balık burcundaki Jüpiter de altıncı evinize. Demek ki işle ilgili, sağlığınızla ilgili, hayatınızın tüm ilgilendiren konularda yeni bazı şanslar, fırsatlar getirebilir. Bilhassa e, ilk beş derecelerde gezegeniniz varsa işte yengeçte olabilir, balıkta olabilir, işte akrep burcunda olabilir ki maddi ve parasal kaynaklarda da bu üç Haziran civarı sizi e, doğum haritanızın durumuna göre tabii e, önemli desteklerde bulunabilir. Ve Dikkat etmemiz gereken tarih ise on dört Haziran. Satürn ve Uranüs arasındaki yıl boyunca aslında yaşadığımız doksan derecelik kare dediğimiz açı on dördünde tekrar kesinleşecek. Bu da aslına bakarsanız sizin beşinci evinizden bir Satürn geçiyor. Biraz e, günlük hayatınızla birlikte aşk hayatı olanlar için mesela orada bazı kısıtlamalar, engeller getirmiş olabilir. Çocuklarla ilgili durumlarda olabilir bunlar. E, sekizinci evinizden bir Uranüs geçiyor. Biraz daha hem ilişkiler durumundan hem de finansal konulardan, hani finansal derken biraz ödeme, borç, vergi, sigorta, bankalarla olan kısımda böyle sürpriz gelişmelere veya planladığınız gibi gitmeyeceğini görebilirsiniz bazı şeylerin. Oraya dikkat edin. Yani on dört Temmuz biraz riskli. Tabii ki bu bir süreç. Sadece o gün değil, öncesi üç dört gün, sonrası üç dört günde bu açı etkili olacaktır. Hatta bir haftaya bile yayabilirsiniz. Sevgili teraziler. Evet. Ve onun dışında da yirmi Haziran'da e, Jüpiter retro yapmaya başlayacak Balık burcunda. Bu da yine sizin altıncı ev alanınızda. Tabii günlük hayatınızı renklendiren, e, sağlığınızla, çalışma koşullarınızla ilgili konularda size destek verecek aslına bakarsanız. Ama retro e, demek belki biraz daha bir tık geri dönerek e, bazı durumları, atlanmış konuları olabilir. E, tekrar gözden geçirmek gibi, sağlamasını yapmak gibi değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili teraziler, güzel bir e, ay geçirmenizi diliyorum. Ve lütfen yirmi üç, e, yirmi üç Haziran'a kadar Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Seyahatler, uzun seyahatler ya da ticari konular gibi alanlarda önemli işleriniz varsa e, bu tarihe kadar yani çok ciddi adımlar atarken çok daha dikkatli olmanızı, hatta önemli sözleşmeler imzalamak gibi, işte yeni bir başvuru yapmak gibi bir niyetiniz varsa, doğum haritanız uygunsa eğer e, evet yapın, ama değilse lütfen yirmi üçünden sonrayı e, takip etmenizi tavsiye edeceğim. E, sevgili teraziler, güzel bir ay size fırsatlar getirecektir. Kendinize iyi bakın. Haftalık burç yorumlarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.